Dünyanın gündemini biliyorsunuz. Rusya-Ukrayna savaşı. Bu aslında dünyadaki tüm ülkeleri ilgilendiriyor. Bizi de daha fazla ilgilendiriyor. Çünkü bazı teorisyenler üçüncü Dünya Savaşı'nın başlangıcı diyorlar. Bazıları asıl hedef Türkiye diyorlar. Dolayısıyla bizi oldukça ilgilendiren bir mesele. Yani yakın olsa da uzak olsa da Birinci Dünya ve İkinci Dünya Savaşı'ndan biliyoruz ki savaş çıktı mı Allah korusun herkes bir tarafa kendini kanalize etmek zorunda hissediyor. Bir tarafa geçmek zorunda kalıyor ve büyük savaşlar böyle çıkıyor. Bir de ekonominin kötü olduğu dönemde böyle bir olayın doğması ekonomi iyice mahvetti. Yani açıyorsun sosyal medyada savaş ekonomi. YouTube trendlerde, Twitter'da, Instagram'da açıyorsun haberleri yine aynı konular, okulda aynı konular, iş yerinde aynı konular. Yani telefonu bir kenara bıraksan bile sokağa çıktığında yine aynı konular konuşuluyor. Çünkü insanı çok tedirgin eden meseleler. Ekonomi tedirgin eden mesele. Ondan daha belki tehlikeli olan, şiddetli olan bir şey savaş ve kapımızda olması daha tedirgin eden bir şey. Ve dolayısıyla şu anki gündemimiz savaş. Geçenlerde oturdum, gerçekten düşündüm ya dedim savaş çıkabilir mi? İşte ülkemiz girebilir mi Allah korusun? Üçüncü Dünya Savaşı'na doğru gidiyor mu acaba? İnsan gerçekten tedirgin oluyor. Ama bunların hepsinden yani Ukrayna-Rusya savaşı, hatta daha da ileriye gidiyorum Allah muhafaza. Üçüncü Dünya Savaşı'ndan çok daha, bakın çok daha önemli bir mesele var. Hepimizin başına açılmış bir mesele ama hiçbirimiz neredeyse farkında değiliz. Evet, Üçüncü Dünya Savaşı'ndan, hani dünyevi zulümlerden, acılardan, savaşlardan daha önemli ne olabilir dediğinizi şimdi düşünür gibiyim. Birazdan açıklayacağız ama gerçekten Birinci Dünya Savaşı'ndan da, ikinciden de, olursa Allah muhafaza üçüncüden de çok daha önemli bir mesele var. Hepimizi ilgilendiriyor ama biz bu meseleyi bırakıp bizi daha az ilgilendiren meselelerle vaktimizi kaybediyoruz. Şimdi okuyacağım yerden sonra, ki ben öyle oldum, okuduktan sonra hiç bakmadım bile yani. Bundan daha önemli benim meselem varmış ya dedim. Hani bu önemli, önemsiz değil. Tabii ki önemli. İnsanlık var sonuçta ama ondan çok daha önemli benim kendi meselelerim varmış. Üçüncü Dünya Savaşı'ndan bile önemli meselelerim var diyerek bu tarz malayani şeyleri elimin tersiyle ittim ve gerçekten asıl başıma açılmış davayı çözmek için koşturmaya başladım. Okuduğum yerden sonra eminim siz de hak vereceksiniz bana. Üçüncü Dünya Savaşı'ndan daha önemli olan şey neydi? Öğrendikten sonra bu tarz şeyleri bırakıp asıl e, olayımıza döneceğiz diye düşünüyorum. Bakın Bediüzzaman Hazretleri'ne İkinci Dünya Savaşı'nda esnasında bir soru soruyorlar. Diyorlar ki küre arzı, dünyayı hercü merce getiren ve İslam mukadderatıyla alakadar olan bu dehşetli harbi umumiden, yani büyük İkinci Dünya Savaşı'ndan elli gündür şimdi yedi sene geçti, aynı hal, hiç sormuyorsun ve merak etmiyorsun. Bakın İkinci Dünya Savaşı yani ülkemizi ilgilendiren bir mesele. Yani Üçüncü Dünya Savaşı Allah muhafaza olsa yine ülkemizi ilgilendirecek ya, aynı şeyi kıyaslayabiliriz. İkinci Dünya Savaşı oluyor, yedi sene oluyor. Bediüzzaman Hazretleri hiçbir şekilde ilgilenmiyor ve sormuyor bile. Halbuki bir kısım mütedeyyin ve alim insanlar cemaati ve camiyi bırakıp radyo dinlemeye koşuyorlar. Acaba bundan daha büyük bir hadise var mı diye soru soruyorlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan Daha büyük bir hadise var mı? İnsanlar hercü merce getirmiş, mahvetmiş. Ama Bediüzzaman Hazretleri yedi sene olmuş dönüp bir kere bile sormamış. Ama diğer alimler gidiyor radyo dinliyor, cemaati bırakıp radyo dinliyorlar, ne oldu diye merak ediyorlar. Bundan daha önemli bir hadise var mı diye soru soruyorlar. Biz de bu soruyu sorabiliriz. Ya üçüncü Dünya Savaşı'ndan ve bu büyük ekonomik buhrandan daha önemli bir hadise var mı? Hayatımızı ilgilendiriyor. Bak aynı soruyu sorduk, bakalım nasıl cevap alacağız. Cevaben dedim ki, cevaben dedim ki ömür sermayesi pek azdır. Lüzumlu işler pek çoktur. Birbiri içinde mütedahil daireler gibi, çeşitli halkalı daireler gibi her insanın kalp ve mide dairesinden ve ceset ve hane dairesinden, mahalle ve şehir dairesinden, vatan ve memleket dairesinden, küre arz ve nevi beşer yani insan dairesinden tut, tazi hayat, hayat sahipleri ve dünya dairesine kadar birbiri içinde daireler bulunur, halkalar bulunur. Kalp mide dairesi, işte ceset dairesi, mahalle dairesi, şehir dairesi, bak, insan dairesi, dünya dairesi diye Bediüzzaman Hazretleri saydım. Her bir dairede her bir insanın bir nevi vazifesi bulunur. O dairelerimiz vardı ya. Her bir dairede vazifemiz var. Fakat en küçük dairede, yani ilk halkada en büyük ve ehemmiyetli, önemli ve daimi sürekli bir vazifemiz var. Ve en büyük dairede en küçük ve muvakkat ara sıra vazife bulunabilir. Halkaları unutmuyoruz. En küçük daire en önemli daire. Daima bizim vazifemiz var orada. En önemlisi. En büyük dairede yine bizi ilgilendiriyor ama ara sıra geçici, önemli olmayan vazifelerimiz var. Fakat büyük dairenin cazibedarlığı cihetiyle küçük dairedeki lüzumlu ve ehemmiyetli hizmeti bırakıp lüzumsuz, malayani ve afaki işlerle meşgul eder. Sermayeyi hayatını boş yere imha eder. O kıymetdar ömrünü kıymetsiz şeylerde öldürür. Ve bazen bu harp boğuşmalarını merak ile takip eden bir tarafa kalben taraftar olur. Rusya ve Ukrayna misal veriyorum. Onun zulümlerini hoş görür, zulmüne de şerik olur, ortak olmuş olur. Dış dairenin cazibedarlığı, tatlılığından biz o iç dairenin en önemli vazifemizi unutuyoruz. Dış daireye odaklanıyoruz. Halbuki iç daire var. En önemlisi o. Evet, bu Cihan Harbi'nden, Dünya Savaşı'ndan daha büyük bir hadise ve bu zemin yüzündeki hakimiyeti amme davasından daha ehemmiyetli bir dava herkesin ve bilhassa Müslümanların başına öyle bir hadise ve öyle bir dava açılmış ki her adam, bakın bu çok önemli, Alman ve İngiliz kadar kuvveti, serveti olsa ve aklı da varsa o tek davayı kazanmak için bila tereddüt sarf edecek. Dünya Savaşı'ndan daha önemli bir dava açılmış insanlığa. Bir insanın İngiliz, Alman kadar kuvveti de olsa işi gücü bırakıp bu davayı, bu davaya önem vermeli. Her şeyden çünkü daha önemli. İşte o dava ise herkesin iman mukabilinde bu zemin yüzü kadar bağlar ve kasırlar ile müzeyyen ve baki ve daimi bir tarla ve mülkü kazanmak ve kaybetmek davası başına açılmış. Cenneti kazanma ya da kazanmama davası başımıza açılmış. Eğer iman vesikasını sağlam elde etmezse kaybedecek. Ve bu asırda Maddiyunluk tanuyla, dinsizlik kasırgasıyla çoklar o davasını kaybediyor. O imanı kaybediyor. İşte o davayı kazandıracak olan hizmetleri ve yüzde doksanına o davayı kaybettiren harika bir dava vekilini o işte çalıştıran vazifeleri bırakıp ebedi dünyada kalacak gibi afaki, malayaniyat ile boş şeylerle iştigal etmek tam bir akılsızlık bildiğimizden biz Risale-i Nur şakirtleri her birimizin yüz derece aklımız ziyade olsa da ancak bu vazifeyi sarf etmek lazımdır diye kanaatimiz var. Risale-i Nur eserlerini okuyoruz çünkü imani noktada kafamıza takılan birçok sorunun cevabını alabiliyoruz. Biliyorsun geçen bir ateist geldi. Birçok sorusu vardı. Açtık, Kur'an-ı Kerim'in imani bir tefsiri olduğu için Bediüzzaman Hazretleri ayetleri almış. E bu asrı öyle güzel tefsirlemiş ki gelen ateist soru soruyor, açıyoruz cevaplıyoruz. Açıyoruz cevaplıyoruz. Geçen geldi, iman etme seviyesine geldi. Tatmin oldu yani çocuk. Abi tabii kolay olmadığı için yine gidecek gelecek. Kafasındaki soruların cevaplarını bulabildi. Ortam o kadar bozuk ki sosyal medyaya bir giriyorsun, okula bir gidiyorsun, işe bir gidiyorsun. İmandan edecek birçok saldırı var. Ateizm çıkmış, deizm çıkmış, evrim çıkmış, maddiyunluk adı altında Allah inkar eden birçok ideoloji çıkmış. E bunların hepsi bizim imanımıza saldırıyor. Üçüncü Dünya Savaşı'ndan daha önemli. Ya şu dünyada acı çek. yetmiş sene, elli sene acı çek. E kötü bir şey tabii, iyi bir şey değil. Ama elli de çeksen, yüz sene de acı çeksen sonsuz hayatınla kıyaslayamazsın bile. Bir tarafta yirmi senelik, elli senelik hayatın var. Bir tarafta sonsuz hayatın var. Bu dünyada acı çekip ölsen, ahireti kazansan, bu dünyada acı çektiğin, bu dünyada acı çekmediğini hatırlamazsın bile. Ama bu dünyada kazansan, kazananlardan olsan ama ahiretini kaybetsen, sonsuz cehenneme gitsen bu dünyada kazandıkların hiçbir şeye değmiyor. O yüzden imanı kazanmak davası dünya ve içindeki her şeyden çok daha önemli bir dava. Bizi ilgilendiren dava birinci halkamız. Din ve İslamiyet düşmanları evvela imanın esaslarını zayıflatmak ve yıkmak planını programlarının birinci maddesine koymuşlardır. Hususen bu yirmi beş sene içinde tarihte görülmemiş bir halde münafıkane ve çeşit çeşit maskeler altında imanın erkanına yapılan suikastlar pek dehşetli olmuştur. Çok yıkıcı şekiller tatbik etmiştir. Halbuki imanın rükünlerinden birisinde hasıl olacak bir şüphe veya inkar, dinin teferruatında yapılan lakaytlıktan pek çok defa daha felaketli ve zararlıdır. Bunun içindir ki şimdi en mühim iş taklidi imanı tahkiki imana çevirerek imanı kuvvetlendirmektir. İmanı takviye etmektir. İmanı kurtarmaktır. Her şeyden ziyade imanın esasatıyla meşgul olmak katı bir zaruret ve mübrem bir ihtiyaç, hatta mecburiyet haline gelmiştir. Sonsuz hayatın söz konusu. Bu Türkiye'de böyle olduğu gibi umum İslam dünyasında da böyledir. Evet, temelleri yıpratılmış bir binanın odalarını tamir ve tezine çalışmak o binanın yıkılmaması için ne derece bir faydaya temin edebilir ki? Köklerinin çürütülmesine çabalanan bir ağacın kurumaması için dal ve yapraklarını ilaçlayarak tedbir almaya çalışmak o ağacın hayatına bir fayda verebilir mi? İnsan saray gibi bir binadır. Temelleri erkan imaniyedir. İnsan bir şeceredir. Kökü esasat imaniyedir. İmanın rükünlerinden en mühimi imanı Billahtır. Yani Allah'a imandır. Sonra nübüvvet, peygambere iman ve haşirdir, ahirete imandır. Bunun için bir insanın en başta elde etmeye çalıştığı ilim iman ilmidir. İlimlerin esası, ilimlerin şahı ve padişahı iman ilmidir. İman yalnız icmali bir tasdikten ibaret değildir. İmanın çok mertebeleri vardır. Taklidi bir iman hususen bu zamanda dalalet, sapkınlık fırtınaları karşısında çabuk söner. Tahkiki iman ise araştırarak, böyle hakiki iman etmek ise sarsılmaz, sönmez bir kuvvettir. Tahkiki imanı elde eden bir kimsenin iman ve İslamiyeti dehşetli dinsizlik kasırgalarına da maruz kalsa o kasırgalar bu iman kuvveti karşısında tesirsiz kalmaya mahkumdur. Tahkiki imanı kazanan bir kimseyi en dinsiz filozoflar dahi bir vesvese veya şüpheye düşürtemezler. İşte bu hakikatlere binaen biz de tahkiki imanı ders vererek imanı kuvvetlendirip insanı ebedi saadet ve selamete götürecek Kur'an ve iman hakikatlerini, cami bir eseri sebat, devam ve dikkatli okumayı katiyetle lazım ve elzem gördük. Aksi takdirde bu zamanda dünyevi ve uhrevi dehşetli musibetler içine düşmek şüphe götürmez bir hakikat halindedir. Bunun için yegane kurtuluş çaremiz Kur'an-ı Hakîm'in imanı ayetlerini ve bu asra bakan ayet-i kerimelerini tefsir eden yüksek bir Kur'an tefsirine sarılmaktır. Şimdi böyle bir eser bu asırda var mıdır diye bir sualin içinizde hasıl olduğu nurani bir heyecanı ifade eden simalarınızdan anlaşılmaktadır. Evet, bu çeşit ihtiyacımızı tam karşılayacak olan bir eseri bulmak için çok dikkat ve itina ile aradık. Nihayet hem Türk gençliğine hem umum Müslümanlara ve beşeriyete Kur'ani bir rehber ve bir mürşid-i ekmel olacak bir eserin Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur eserleri olduğunu kanaatine vardık. Bizimle beraber bu hakikata Risale-i Nur'la imanını kurtaran yüz binlerle kimseler şahittir. Başta ben şahidim, başta kamera arkasındaki kardeşlerim şahit, bu medreseye gelip giden kardeşlerimiz şahit. Kafamızdaki yüzlerce insanı ateist yapan imani soruların cevaplarını Risale-i Nur eserlerinde bulduk ve hala yani ölene kadar okumaya devam ederek imanımızı tazeleme noktasında da çabalıyoruz. Evet, dünyada yaşadığımız için dünya içindeki hadiseler bizi tabii ki ilgilendiriyor. E tabii ki bileceğiz, merak edeceğiz, bakacağız ama o bakmalarımız, o dış halkanın hadiseleri birinci halkadaki en önemli hadisemizi unutturmamalı bize. İman ölüp ölmeme davası. Yani bu dünyada istediğin kadar başarılı ol, imansız öldükten sonra hiçbir anlamı yok. O yüzden bizler Risale-i Nur eserlerini okumanızı öneriyoruz. Okuduğumuz yerler sözler ve şualardan bölümlerde siz de açıp devamını okuyabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.